Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere C S V uzantılı dosyaları Excel'de nasıl sağlıklı ve düzgün bir şekilde açabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok değerli. Hazırsanız hadi videoya geçelim. C S V uzantılı dosyaları açmak için sizlere iki farklı yöntem göstereceğim. Her iki yöntemi de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü her birinin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Hangi yöntem işinize daha çok yarıyorsa ona göre karar verip onu kullanabilirsiniz. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından arkadaşlar ben internetten şöyle bir C S V dosyası indirdim. Bu dosya üzerinden Excel'de C S V dosyalarını nasıl düzgün bir şekilde açacağınızı adım adım göstereceğim. Şimdi ilk yöntemi size göstereyim arkadaşlar. İlk yöntemimizde C S V uzantılı dosyayı Microsoft Excel programıyla açacağız. Bunun için faremizde C S V uzantılı dosyanın üzerine geliyoruz. Sonra faremizi sağ tıklıyoruz. Açılan ufak pencerede birlikte aç kısmının üzerine geldiğimiz zaman sağ tarafta bir pencere açılıyor. Bu sağ tarafta açılan pencerede Excel kısmını seçmemiz gerekiyor. Tabii bunun için ilk başta Excel programının, e, bilgisayarda yüklü olması lazım. Eğer Excel programı bilgisayarınızda yüklü değilse Excel burada gözükmez maalesef. Bende yüklü olduğu için Excel burada gözüktü. O yüzden Excel, Excel kısmına tıklıyorum. Excel kısmını tıklayınca arkadaşlar bizim C S V uzantılı, e, dosyamız Excel'le açılıyor. Ama gördüğünüz gibi burada karışıklık var arkadaşlar. Veriler çok karışık bir şekilde sıralanmış, dizilmiş. İlk başta bunu düzgün hale getirmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar bakın ilk sütun olan A sütununu tıklayıp seçmemiz lazım. Tıklayıp seçiyorum arkadaşlar. İlk sütunu seçiyorsunuz. A kısmını tıklıyorum. Tıklayınca A kısmını ilk sütun seçilmiş oluyor. A, A sütunu seçildikten sonra arkadaşlar bakın üst kısımda çeşitli seçenekler var. Bu seçenekler içinde arkadaşlar veri kısmını tıklıyoruz. Veri kısmını tıkladıktan sonra aşağıda çeşitli seçenekler geliyor. Bu seçeneklerden arkadaşlar bakın şu seçeneği tıklamanız gerekiyor. Metni sütunlara dönüştür seçeneğini tıklamanız lazım. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Bu kısmı tıklayınca ufak bir pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerede arkadaşlar ilk seçenek olan sırı-, sınırlandırılmış seçeneği işaretliyken alt kısımda bulunan ileri butonunu tıklamanız gerekiyor. Tıklıyorum ileri butonunu. Tıklayınca bir pencere daha açılıyor. Bu açılan pencerede arkadaşlar bakın şurada virgül diye bir kısım var. Bu virgül kısmının solunda bulunan kutucuğu tıklayıp işaretlemeniz gerekiyor. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra alt kısımda bulunan ileri butonunu tıklıyorsunuz. Sonra açılan kısımda, açılan pencerede buradaki genel, e, seçeneği işaretliyken alt kısımda bulunan son butonuna tıklıyorsunuz. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda C S V uzantılı dosyanın içindeki veriler düzgün bir şekilde sıralanmış oldu arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için şu sütunları biraz daha genişleteyim ben. Arkadaşlar bu şekilde genişleterek verileri daha düzgün bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle genişletelim. Şurayı da biraz daha genişletelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C S V uzantılı dosyanın içindeki veriler sütunlara ayrılmış şekilde çok düzgün bir şekilde gözüktü. İlk yöntemimiz buydu arkadaşlar. Bu yöntem güzel fakat bazen bu yöntemde Türkçe karakter problemleri yaşayabiliyorsunuz. O yüzden size ikinci yöntem daha, bir ikinci bir yöntem daha göstereceğim. Bu göstereceğim ikinci yöntemde Türkçe karakter problemleri yaşanmıyor genelde. Şimdi ilk başta burayı kapatalım ve size ikinci yöntemi göstereyim. Burayı kapatıyorum.
İkinci yöntem dediğim gibi Türkçe karakter problemleri yaratmayan, e, bir yöntem ve daha pratik arkadaşlar. Az önceki yöntemde biraz daha uğraştırıyor sizi ama bu yöntemde fazla uğraşmıyorsunuz. Peki anlatayım, nedir bu ikinci yöntem? İkinci yöntem için arkadaşlar tarayıcınızı açıyorsunuz. Tarayıcınızı açtıktan sonra Google'ın ana sayfasına girmeniz gerekiyor. Google'ın ana sayfasına girdikten sonra arkadaşlar buradaki, e, kare noktalardan oluşan kare simgesini tıklamanız lazım. Ama bundan önce oturumunuzun açık olduğuna emin olun. Gördüğünüz gibi şu anda benim oturumum açık arkadaşlar. Oturumunuzun açık olduğuna emin olduktan sonra arkadaşlar bu yuvarlaklardan oluşan kare simgesini tıklıyorsunuz. Sonra ufak bir pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerede arkadaşlar bakın alt kısımda e-tablolar diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Bu kısmı tıklayınca açılan sayfada boş e-tablo diye bir kısım var. Bu kısmı seçmek için buradaki artı simgesine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra, e, e-tablo sitesi açılıyor. Bu açılan sitede arkadaşlar ilk başta sizin C S V, e, dosyanızı buraya yüklemeniz de gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar bakın üst kısımda ilk seçenek olan dosya kısmını tıklıyorsunuz. Dosya kısmını tıklayınca açılan kısımda aç kısmını tıklıyorsunuz. Sonra bir pencere açılıyor. Bu pencerenin üst kısmında bulunan yükleme kısmını tıklıyorsunuz. Yükleme kısmını tıklayınca açılan kısımda bakın burada göz at diye bir buton var. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu butonu tıklayınca sizin açılan sayfada sizin C S V dosyanız hangi konumdaysa o konuma ilk başta geliyorsunuz. Benim C S V dosyam masa üstünde olduğu için masa üstünü tıklıyorum. Masa üstünü tıkladıktan sonra buradan yüklemek istediğim C S V dosyamı seçiyorum. Seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorum ve C S V dosyamın yüklenmesini bekliyorum. Şu anda yükleniyor. Dosya yüklendi arkadaşlar ve otomatik olarak açıldı. Gördüğünüz gibi, e, veriler çok düzgün ve sıralanmış bir şekilde açıldı arkadaşlar. Şurayı biraz daha genişletebiliriz verilerin düzgün gözükmesini sağlamak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar veriler çok düzgün bir şekilde sütunlara ayrılmış şekilde gözüktü. Fazla bir işlem yapmadık. Bu dosyayı arkadaşlar, bu düzgün dosyayı bilgisayarınıza Excel formatında da indirebilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar yine üst kısımda bulunan dosya kısmına tıklıyoruz. Bu sefer açılan kısımda indir kısmının üzerine geliyoruz. Sonra sağ kısımda bir pencere açılıyor. Bu açılan pencerede Microsoft Excel seçeneğini tıklıyoruz. Tıklayınca arkadaşlar dosya Excel formatında bilgisayarımıza iniyor. Bakın açalım. Bakın gördüğünüz gibi Excel formatında bilgisayarımıza indi. Bunu tıklayıp açtığınız zaman arkadaşlar Microsoft Excel size yüklüyse Microsoft Excel, e, programıyla bu dosya Excel formatında açılıyor ve düzgün bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak C S V uzantılı dosyanızı Excel'de açabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.